Seyyid Muhammed Nurul Arabi, Birliğe Yolculuk. Risale-i Burhani Es-Salikin. Seyyid Muhammed Nurul Arabi bu eserinin başında bilginin ve idrakın önemine dikkat çekmektedir. Bunu ve ma halaktul cinnine vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli bir elli altı ayetiyle ilişkilendirerek İbn Abbas'ın rivayeti meselesinin liyarifune, bilmek, anlamak ve tanımak için, yani arif olmak olduğuna fena fillah mertebelerinin açıklamalar gerektirerek vukufiyetiyle izah eder. Devamında bu anlayışa ulaşmak için yola çıkana üç sefer göründüğünü söylemiştir. Bunlar birincisi yaratılış hükmünden olan cehaletten ilmel yakine, ikincisi ilmel yakinden aynel yakine, üçüncüsü de aynel yakinden hakkal yakine demekte ve detaylı açıklamaları ile devam etmiştir ki şöyle ki: bir. Cehaletten ilmel yakine, bu geçişi sağlamanın iki yolu olduğunu, birinin zıddiyet ile yani Allah'ın zat-ı sıfatlarını idrak etmekle, diğerinin misliyet benzerlik yani Allah'ın subuti sıfatlarını idrak etmekle gerçekleşeceğini de izah etmiştir. İki ise ilmel yakinden aynel, aynel yakine, bunu sağlamanın yolunun da Cenab-ı Hakk'ı bütün eserlerini Hakk'ın isimlerinin aynası ve sıfatlarının göründüğü mahal olarak değerlendirmekle mümkün olacağına da işaret etmektedir. Üçüncüsü ise aynel yakinden hakkal yakine, hakkal yakine ulaşmanın ona yapılacak şu yolculukla mümkün olduğunu ifade etmektedir. Seyri illallah, seyri billah, seyri fillah, seyri ma'allah, seyrullah ve seyri anillah. Seyri illallah, Allah'a efal ve sıfat ve zatında şirk koşmadan tevhid etmenin gerekliliğidir. Tevhidin ise Allah bir ve tek olan O'dur. Gerçeğini kavramak olduğunu açıklamıştır. Fenai fillah mertebeleri olan tevhidi efal, tevhidi sıfat ve tevhidi zat üzerine bunun nasıl anlaşılacağını ayetleri ile delil göstererek de açıklamıştır. Seyri billah, o da makamı cemdir. Diğer bir ismi ise kurbi feraiz olduğunun, bunun hakkın zahir ve halkın batın olduğunu bir şuhud ile anlaşılabileceğini belirtmektedir. Makamı cem kesrette vahdetin zuhurudur.
Seyri fillah makamı Hazretül Cem'dir ki ve kurbi nefaildir. Burada halkın zahir ve hakkın batın olduğunu, vahdette kesretin zuhur ettiğini anlamının gerekliliğine de işaret etmiştir. Seyri ma Allah buranın isminin de Cemül Cem makamı olduğu, vahdet ve kesreti tek nazarda görmek gerektiğini söylemiştir. Huvel evveli vel ahiri vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. O evveldir, ahirdir, zahirdir ve batındır. O her şeyi iyice bilendir. Hadid elli yediye üç. Ayetinin bunun delili olduğunu yazmıştır. Seyrullah ve seyir anillah bu makamın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme mahsus olan ahadiyet olduğunu, bu mertebeye ancak Hazreti Allah'ın Resulullah'ın müsaadesiyle ulaşacağı şeklinde özellikle belirtmiştir. Bu makamın veraset ve hilafet makamı olduğunu da söylemiştir. Yani Allah'a doğru yolculuk, Allah'la seyretmek, Allah'ta seyir, Allah ile seyir, Allah'ı seyir, Allah'tan seyir.